Bu çalışmamızın birinci dersini harfler oluşturacak. Bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim Arapça indirilen bir kitaptır. Dolayısıyla Arap alfabesiyle yazılmıştır. Arap alfabesi yirmi sekiz harften oluşmaktadır. Evet, şimdi Arap alfabesini oluşturan harfleri şekillerine bakarak isimleriyle tanıyacağız. Elif, B, T, F, Cim, H, H, Dal, Zal, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Zad, Ta, Va, Ayn, Gayn, Fa, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, Ha, Lam elif, Ya. Harflerin yer aldığı tablonun birinci sırasında elif harfini gösterdim ve bunun yanında yanda kıvrık duran bir işaret daha var. Aslında bu kıvrık görünen işaret, bu şekil elif harfinin hareke almış hallerinden bir diğerini ifade eder. Bununla ilgili olarak gelecekte ayrıntılı bilgi verilecektir. Bir de yirmi sekiz harf olarak ifade ettiğimiz Arap alfabesini tek tek saydığınız takdirde yirmi dokuz tane bulacaksınız. Benim söylediğim yirmi sekiz rakamı ile yirmi dokuz sayısı tabii ki uyuşmamakta. Ancak şu ayrıntıyı göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Biz harfi kendisine ait şekli ve sesi olan bir harf olarak dikkate aldığımız takdirde Alfabe tablosunun en son sırasında sondan ikinci olarak yer almış olan lam elif, kendisine ait sesi olan müstakil bir harf değil, daha önce adı geçen ve şeklini tanıdığımız, ki şu anda işaret ediyorum, lam harfi ve ilk sırada yer alan elif harfinin bir araya gelmesiyle oluşan lam elif harfidir. Dolayısıyla müstakil bir harf değil, iki harften meydana gelen bir harftir. Bunun için bunu müstakil bir harf saymadığımız takdirde Arap alfabesinin yirmi sekiz harf olduğunda bir tereddütümüz kalmamaktadır. Böylece Arap alfabesinde yer alan yirmi sekiz harfi tanımış durumdayız. Efendim, dersimizin bu bölümünde harflerin karışık halde dizilişleriyle ilgili bir tablo göreceğiz. Bu tabloda harfler bir önceki bölümde gördüğümüz gibi eliften başlayıp ya harfine kadar dizilen bir sırayla değil, karışık halde yer almaktadır. Bu karışık halde dizilen harf tablosunu incelememizin, öğrenmemizin sebebi de şudur. Takdir edersiniz ki ezbere dayalı bir okuma belki kolay ise de istediğimiz kadar öğretici olmayabilir. Çünkü ezbere dayalı olan bir okumada elif, b, t, f diye ezberden okurken bütün harfleri sayabiliriz. Ancak kolay öğrenebilmemiz veya okumayı kısa zamanda elde edebilmemiz için harfi gördüğümüz yerde tanımamız gerekmektedir. Bunun için de sıralı dizilişe değil, karışık halde de olsa harfleri tanıma mecburiyetindeyiz. İşte karışık halde dizilen harf tablomuzda yer alan harfler, şekilleri ve isimleri. Elif, H, Z, Sad, Ayn, Kaf, B, H, Sin, Zad, Nun, Kaf, T, Dal, Şin, F, Vav, Lam, F, Zel, Ta, Y, H, Mim, Cim, Va, Lam elif, Ra, Gayn. Bu şekilde karışık halde dizilen harflerin yer aldığı tabloyu tekrar tekrar okumaya, harfleri kavramaya çalışalım.